dört aydan beri yüzde otuz beş yüzde kırka yakın bir zarara uğramış durumdalar. Ee, ve herkes işte hocam bu borsa ne zaman çıkacak, ne olacak? <laughs> Şimdi arkadaşlar herkes böyle borsada yakalanıp da bir de yüzde otuz beş yediyse e, sıkıntılı süreç başlamış demektir. Zaten biliyorsunuz biz bu duruma e, mecburcu yatırımcı diyoruz. Yani hepiniz artık uzun vadeli yatırımcı oldunuz. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. İşte kimisi temettü yüzde beş temettü alacağım diye yüzde kırk para kaybetti. İşte kimisi köşeyi döneriz ya şu bir ay boşta para var. O bir aylık parayı bir borsada yukarı gidiyor bir takla attıralım derken para yarı yarıya indi. Ee, herkes bir ava giderken avlandı. Peki bu avlayanlar kim? Avlananlar kim? Avlananların kim olduğu belli zaten. Ee, da avlayanlar kim dediğin zaman iş tabii değişiyor. Ziraat aldıkça alıyor, aldıkça alıyor. <laughs> Aldıkça alıyor da yani bu kadar piyasaya para sokup da e, yani şöyle söyleyeyim size, e, bu da büyük başarı. Yani kim yapıyorsa bu işlemleri gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Yani size biri dese ki kardeşim bugün tahtada on milyon tane işte yapı kredi alacaksın dese, yirmi milyon tane yapı kredi alacaksın dese, hani amatör bir adam bile herhalde o tahtayı o gün eksi kapatmaz. Yani adamlar yirmi milyon tane atıyorum yapı kredi alıyor. Yapı kredi yüzde iki aşağıda kapatıyor. Ya bu nasıl bir şeydir? Nasıl bir sistemdir? Kim veriyor bunların üstüne? Bunlar da hiç mi e, alırken mal geldiğini görmüyorlar? Yani kim alıyor dediğin zaman varlık fonu. Varlık fonu dediğin kim? Bizim paramız. Yani <laughs> biliyorsunuz en son BES'leri de sokmuşlardı borsaya. Yani Allah herkesin yardımcısı olsun ya. Yani devamlı bir şey yapıyoruz. İşte doları tutmaya çalışıyoruz. Borsayı tutmaya çalışıyoruz. Yani onu tutmaya çalış, bunu tutmaya çalış. Bu işin eninde sonunda tutacağımız şey belli.